Genel Başkanımız bize bir görev verdi. Dedi ki Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilmiş olan 5 ilçe dahil, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne verilmiş olan 11 ilçe artı bir de büyükşehir olmak üzere 17'de 0 yapacaksınız dedi. Biz de kendilerine bir söz verdik. Cenab-ı Allah nasip ederse sizlerin dua ve destekleriyle liderimize mahcup olmayacağız. Kayseri'mizde Allah nasip ederse Cumhur İttifakı'nın zaferini 31 Mart 2024 gecesinde 17-0'la taçlandıracağız kıymetli hemşehrilerim. Benim sahada gördüğüm şudur. Bütün ilçelere gidiyoruz kıymetli ülküdaşlarım. Sahada şunu görüyorum. Millet kararını vermiş durumda. Millet yerel seçimlerde Cumhur İttifakı'ndan hizmet bekliyor. Bunu görüyorum. Ama bunun dışında da Cumhur İttifakı çizgisinde 15 Temmuz 2016 gününden bugüne çizgimizi hiç bozmadan yürüdüğümüz için de diğer ittifaklara vatandaşlar bizi benzetmiyor. Diyor ki siz bir menfaat birlikteliği yapmadınız. Siz vatan dediniz, millet dediniz, devlet dediniz, din dediniz diyorlar. Bizleri kucaklıyorlar. Burada mevcut belediye başkanlarımız var. Allah kendilerine inşallah yardımcı olsun. Belediye başkanlığı zor iş kıymetli hemşehrilerim. Belediye başkanlarımız hepimize hizmet ediyor. Bütün hanelere hizmet ediyor. Belediye başkanı seçildikten sonra özellikle Melikgazi bölgesinde ise Melikgazi'ye, Kocasinan'da ise Kocasinan'a, Talas'ta ise Talas'a, Pınarbaşı'nda ise Pınarbaşı'na hiçbir haneyi ayırt etmeden hizmet götürmeye devam ediyorlar. Allah yardımcılar olsun. Ama biz Kayseri'de yerel seçimler aracılığıyla bir mesaj vermek istiyoruz kıymetli hemşehrilerim. Şunu söyleyeceğiz. Kayseri Milliyetçi Ülkücü Hareket'in kalesi olduğu gibi Cumhur İttifakı'nın da kalesidir diyeceğiz Allah nasip ederse. Burada 16 tane ilçemizde Cumhur İttifakı adaylarımıza ben şimdiden hayırlı olsun demek istiyorum. Büyükşehir Belediye'mizde de Memduh Büyükkılıç Başkanımız son 5 yıldır özverili bir şekilde çalışmalarına gerçekten şahit olduğum için söylüyorum, devam etti. Özellikle 4 Milliyetçi Hareket Partili belediye başkanlarımızın biraz önce kendisi ifade etti, ağabeyliğini yaptı. Allah kendisinden razı olsun. Biz belediye başkanlarımızla sohbet ettiğimiz zaman şunu söylüyorlar.
Son 5 yılda özellikle Milliyetçi Hareket Partili belediyeler için söylüyorum, Taşra'da, Pınarbaşı, Sarız, Özvatan ve Sarıoğlan'da son 5 yılda geçmişteki 25 yılın hizmeti ulaşmıştır. Milliyetçi Hareket Partili belediye başkanlarımıza yaklaşımlarından dolayı da kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç'a huzurlarınızda teşekkürü borç biliyorum. Allah nasip ederse ülkücüler bu seçimde de üzerine düşeni Kayseri'de fazlasıyla yapacaktır diye umut ediyorum ki bunu inanarak söylüyorum. Bizi bu zamana kadar Cenab-ı Allah hiç mahcup ettirmedi. İnşallah bugünden sonra da mahcup olmayacağız ve 31 Mart gecesinde Cumhur İttifakı'nın zaferini hep birlikte kutlayacağız diyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Nice Ramazan sofralarında hep birlikte olabilmeyi nasip etsin diye dua ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.